Docked at the Voss space station.
O geldim Voss'a, açıkla.
Darkness that silences await.
Voss is a strange world. Both the Empire and Republic vie for the planet's support in the war. The Voss are leery of outsiders.
Ha.
Access to the planet is restricted. You need permission from a sanctioned official to shuttle down. We've contacted Darth Saravin, the emissary trying to woo the Voss. He believes you're coming to help.
Voss enteresan bir gezegen dedi. Ee, Force'la bir alakaları var ama e, ne imparatorluk tarafındalar ne cumhuriyet tarafındalar. İki gezegen, ya iki tarafı da destekliyorlar dedi yani. O dediğiniz adam Darth Serevin güvenilir mi?
What does he know about me and my mission?
Nothing. Help him if you wish. We do not care. You may encounter Voss who know something of your purpose. They are attuned to the Force, and their most gifted receive visions of the future.
Voss vision interpretation sometimes suffers.
True. Years ago, when the Empire became aware of Voss, the Emperor sent the military to lay siege to the planet. The visionaries thwarted what they foresaw to be a simple attempt to conquer. But the Emperor's purpose was to claim a Voss visionary to house the voice of the Emperor.
Okey, belli oldu. Hani imparatorun gerçek sesi kendi sessizliği almıştı ya. Voss'ta onu bulacağız.
Then this visionary is proof that Darth Baras is not what he claims to be.
Ve bu kanıt Baras'ın asıl ses olmadığı, sesin aslında burada oldu.
Beroth finds the mark.
The true voice went on a pilgrimage to discover the nature of a great dark side presence on Voss.
Ya da onu serbest bırakacağız işte. Küsmüş ses.
He has not been heard from since.
The voice is quieted.
You must retrace the voice's steps, discover what has befallen him, and free him.
Ha, okey, görevimiz şey, imparatorun sesi. Bu ne? İmparatorun da her şeyi var. İmparatorun gazabı var. İmparatorun eli var. Sesi var. Jace'a da imparatorun meme ucu anasını satayım. Ay, ölmesi lazım galiba sesin serbest kalması için.
Isn't it possible he's just preoccupied?
Servant two is always aware of the voice, even when it is dormant.
Belki dedik ki belki meşguldür ses. O yüzden şeydir.
But now there is nothing.
Something muzzles.
The voice sought a Voss hermit named Madagar Ru. To request an audience with Madagar Ru, the voice was to light signals scattered about the land outside the Voss capital, Voss Ka. This hermit was the last being to see the voice. Find out what he knows.
Geldik. İmparatorun sesini bulacağız şimdi.
Defiler, trespasser, Selmakor warns.
Ne oluyor lan?
Retreat, relent, death awaits.
Birader çok cool bir sesim var ama bu beni korkutmadı ya.
I do not scare easily.
Then die easily.
Bro.
No closer. Desist. Death embodied.
Daha fazla yaklaşma.
Death itself.
Ölüm buralarda falan diyor da. Ölümün kendisi.
Wrath, come to me.
Heh, voice. Gazap bana gel dedi.
I am your emperor.
Aa, imparator konuşuyor bizimle şu an bizzat.
Darth Baras plays the old games. He maneuvered me here, knowing this body could be bound to this place.
Baras'ın eski oyunları işte dedi. Beni burada kalmaya mecbur bıraktı. Vesaire vesaire. Ölmesi lazım. İmparatorum. Majesteleri. Your Highness ne denir?
I will make Baras pay for every deceit.
Ölmesi lazım. Oğlum, imparator konuşuyor bizzat.
My exit is paramount. Selmakor's dark secrets here are of import, but they will wait. I must be released. Another time I will return for what I require.
Serbest bırakılmam lazım dedi. E tamam, bedeni bırak. Bu bedeni. Bırak gitsin ya. Ya da ben ne yapabilirim? İmparatorum sizin için.
Tell me what must be done.
I am released only when this body dies.
Sadece bu beden ölürse serbest kalabiliyorum dedi.
An oversight I will not repeat. But for now, the entity Selmakor makes suicide impossible.
Ama intihar imkansız, intihar edemiyorum.
I will lower my defenses and use my wrath to kill this body.
<clears throat> Ben bütün gardımı indireceğim ve sen gazap olarak beni, bu bedeni öldüreceksin yani dedi. Başka bir isteğiniz var
I am yours to command.
I am ready.
mıdır imparatorum?
Strike me down.
Ağzınıza bile sıçarım, hiç merak etmeyin.
Forever bound.
Aha, o ses koruyor orada.
Selmakor takes this body. Such power.
Ah, the entity is vanquished.
You have issues ya hakikaten.
The life in this body is ebbing. You have done well, my Wrath.
İyi iş çıkarttın dedi.
Once I am released, the Hand will know all that has transpired. I cannot be trapped twice. They will continue to guide you in the effort to ruin Darth Baras's bid.
Tamam tamam anladım. Öldürüyorum ben seni.
You're not dying fast enough.
Ben gazabım. Gerekirse imparatora bile <laughs>
I have completed my mission on Voss. The voice of the Emperor has been freed.
İmparatorun sesini biçtik.
Yes, we are again aware of the voice.
Sese tekrar kavuştuk dedi.
Preparations are being made to secure a new host, but the rituals take time. You have done well, Wrath.
Tekrar hazır olacak ama ritüeli falan onun biraz zaman alıyor dedi.
The Emperor is pleased.
But time never pauses.
İmparator memnun dedi.
Events are progressing faster. With the help of Armageddon Battalion, Darth Vowrawn has gained a foothold in the battle for Corellia.
Ha. Vowrawn'a Armageddon Battles'ını verdirttik ya.
Everything now hinges on Vowrawn's survival.
O Corellia'da iyi işler başarmaya başlamış.
Baras needs him dead to be named the voice of the Emperor.
Ama e, her şey Vowrawn'ın kurtulması, ya kurtulması lazım Vowrawn'ın dedi. Baras e, onu Baras'ı için onun ölmesi lazım ki Baras kendi şey yapabilsin. Dark Konsey'e ben imparatorun sesiyim diyebilsin. Bizim de Vowrawn'un öldü, ölmemesini sağlamamız lazım. Ben onu korurum.
Send me to Corellia. I'll stop any attempt on Vowrawn's life.
Yollayın Corellia'ya.
The Wrath anticipates the hand.
Hazır savaş da var. Cumhuriyet İmparatorluk.
Baras has marked Darth Vowrawn for death. Assassins have been sent. Their missions must end in failure.
Aa, Assassins yollamış Baras Vowrawn'u öldürmek için.
We will learn more and brief you when you arrive on Corellia.
Tamam.
My lord, I'm afraid we cannot go to Corellia at this time.
Niye la?
The Empire has enacted a martial law blockade of the entire system.
Dedi ki Queen, e, Lordum dedi, korkarım ki Corellia'ya direkt gidemeyiz dedi. E, İmparatorluk bir şey bloklama koymuş bütün sistemde oraya ulaşım için. Yani ulaşamıyoruz şu an oraya. E, ne yapmamız lazım peki?
Tell me the details so we can figure out a way to overcome this.
The Imperial fleet has been equipped with special transponder signal emitters. Any ship without this emitter sticks out like a sore thumb.
Hmm. I've never heard about such an initiative.
I've been monitoring Baras's communications, Lieutenant. He only implemented the order recently, probably to keep us away from Corellia.
Ben Baras'ın monitörlerini inceliyorum falan dedi. Sızmış araya.
Without a signal emitter with Corellia space clearance, we will be noticed the minute we enter the system.
Ulan Queen. Dedi ki e,
But I believe I have a solution.
Zeki adam ha. Hadi bakayım. Her zaman bir çözümüm var değil mi lan?
That's why I keep you around, Quinn. You're my answer man.
Sen benim cevap adamımsın.
It has been an honor to be that, my lord. I intercepted a transmission granting Corellia clearance to a Class A starship not far from here.
Yakınlarda bir gemi var. O gemiden güç alıyor.
Lucky us.
Onu patlatırsak patlatırız.
Quite. We can board the vessel and take their signal emitter.
<laughs> Sessiz ol dedi o.
They won't part with it easily. We'll have to go in there guns blazing. A lot of fellow Imperials are going to die.
Şimdi orada imparatorluk askerleri de var. Aa, mecbur onun için imparatorluk askeri kesmemiz lazım. Onu da istemiyorum ya, biz imparator. Ne yapalım? Mecbursak.
It's for the larger good, Lieutenant.
It will be tough going.
Mecburuz yani.
The crew of this ship is seasoned.
Daha büyük bir şey için.
I know the schematics of Class A starships by heart. I could accompany you on board and lead you directly to the transponder station. Just a suggestion, but it would help expedite things.
Tamam. Aha, Quinn.
My lord, I could not leave you to this fate without showing the respect of being here to witness it.
Sizi tanık olacağınız şey yap- yaparken burada olmak istiyorum dedi. Lan Quinn, dayanamadın geldin yanımıza değil mi?
Not quite sure what you mean, but I'm happy to have you on my missions.
I'm not joining your mission here, my lord. I'm thwarting it. It pains me, but this entire scenario is a ruse. There's no martial law and no special signal emitter. Baras is my true master.
İhanete uğruyoruz Quinn tarafından.
He had me lure you here to have you killed.
Dedi ki Baras benim gerçek ustam dedi. Ha ulan Quinn'e çok güveniyordum ya. Ya abi herkes yapsın sen yapma be Quinn ya. Ben senin için hiçbir şey ifade etmedim lan.
I thought our relationship was real. I thought we cared about each other.
Aramızda ilişki vardı şey yani. Dostluk vardı.
I didn't want to choose between the two of you.
Sen bana aşıktın lan.
But he's forced my hand, and I must side with him.
This kind of intrigue makes my spine tingle. I'd love to kill a traitor.
Hain öldürmeyi severim dedi Jaesa.
Jaesa, you have no idea how long I've held my breath, hoping you wouldn't use your power on me. Baras specifically expressed that I should extend his welcoming hand to you.
Ne?
Join us.
Are you kidding me? I may sense nothing but confidence in you, but...
C S dedi ki sen de bize katıl dedi. C S de sen benimle <laughs> dalga mı geçiyorsun dedi, güldü.
Your powers will be a great benefit when Baras has turned you to him, Jaesa. For now, I can't have you disrupting my calculations.
Lan?
Baras and I have been planning this for some time.
Baras'la ben bunu uzun süredir planlıyorduk zaten dedi.
You'll have to face this fight alone, my lord.
Bu savaşı yalnız başına yapmak zorundasın. Şey dedi bu arada Quinn. Ya ben size çok teşekkür ediyorum bunca zaman için ama Baras benim gerçek ustam. En başından beri ona bağlıydım dedi yani. Bizi bir yandan da seviyor hala. Ya aptal mısın oğlum? Senin... Oğlum Quinn çok üzdü beni ya.
I really thought you were smarter than this.
I'll show you how smart I am. After all this time observing you in battle, I have exhaustively noted your strengths and weaknesses.
Ne kadar zeki olduğumu göstereyim size dedi. Sizi savaşlarda gözlemliyorum. Ve zayıflıklarınızı not aldım bunca zaman dedi.
These war droids have been programmed specifically to combat you.
Sizin savaş tarzınızı tam zıttı olarak programladım dedi.
I calculate a near zero percent chance of their failure.
You always did talk too much.
Kapa çeneni artık.
I'm sorry it's come to this, my lord. What went wrong? I calculated precisely.
Heh.
You should be dead.
Sizin ölmeniz lazımdı. Kendine bu kadar yüklenme ya. Ha, öldürülemem.
After all our time together, have you not realized that I am unbeatable?
O kadar uzun zamandır birlikteydik. Benim yenilemez olduğumu anlamadın mı?
I'm at a loss. I have betrayed you.
Size ihanet ettim.
Conspired with your most hated enemy. I don't expect your mercy.
Merhamet beklemiyorum sizden dedi. Merhamet...
It's useless to defy me.
Quinn! Oğlum çok üzdü ya Quinn beni. Aşırı güveniyordum. Öldürmeyeceğiz. Bayılttık.
I will keep you alive, and we will see if you earn my trust again.
Seni canlı tutacağım. Ve sen benim güvenimi tekrar geri kazanacaksın.
My lord, I'm... This is unexpected.
Bu beklenmedik bir şey.
Darth Baras would never forgive such a failure. If you will permit me to stay in your charge, my dedication to you will never come into question again.
Baras böyle bir şey yapmazdı dedi. Dedi ki bir daha sizi asla sorgulamayacağım dedi.
I'll be keeping an eye on you, just the same.
Of course, my lord. This interruption has delayed you enough.
Salak beni mi öldürecektin?
I'm eager to return to the ship and put this behind us.
Bunu arkamızda bırakalım dedi.
The ship is through there. Prepare for departure. I'll join you shortly.
Of course, my lord.
Sen git şey, gemiyi kalkışa hazırla.
One thing, my lord. Do you plan on telling the others what happened?
Bak. Şey dedi, Lordum dedi, diğerlerine söyleyecek misiniz bunu dedi. Söylemeyeceğim, aramızda bu. Ulan Quinn geri zekalı ya. Ben buna bir daha nasıl güveneyim şimdi?
Don't worry. This will just be between the three of us. Understood?
Kazanacak güvenimi.
I appreciate it, my lord. I will see you back at the ship.